Bir başka gündemimiz galericiler sitesi. Şehre değer, esnafımızın inşallah kazancına bereket katacak sektörel merkezler oluşturma konusunda stratejik bir yaklaşımımız var. Bu şehrin vizyonuna da katma değer sağlayacaktır. Bu manada Altınordu'yu hak ettiği o ticari kapasiteye ulaştıracak, aynı zamanda hizmet sağlayıcıların ve hemşehrilerimizin ise güvenli alışveriş yapmasına imkan sağlayacak bir projeyi dönemimizde hayata geçiriyoruz. Yine bu konuda da özellikle meclis üyelerimize, emeği geçen bürokrasimize ve en önemlisi de bu süreçte birlikte çalıştığımız Galericiler Derneği'ne, kooperatifine de teşekkür ediyorum. Söz konusu proje belediyemizin de iştiraki olan Albel A Ş tarafından yürütülmekte. Sürecin sağlıklı, şeffaf, adil bir şekilde mevzuata uygun olarak yürütülmesi amacıyla burada da bir komisyon kurduk. Komisyon belirlenen ilkeler doğrultusunda Ordu Büyükşehir, Altınordu Belediye'miz, Albel, Şoförler Odası, aynı zamanda Oto Alım Satım Komisyoncuları İşleri Yapı Kooperatifi, Ordu Defterdarlığı, İl Emniyet Müdürlüğü, İl Ticaret Müdürlüğü ve Ticaret Odası Başkanlığı'ndan temsilciler yer almıştır. Hayata geçireceğimiz proje modern, yaşanabilir ve vizyonu dünya kenti Altınordu için devam eden çalışmalarımız kapsamında ikinci el otomobil ticaret sektörünün de yine içinde barındıracağı ve şehre değer katacak modern bir şehirleşmeye de aynı zamanda inşallah katkı sağlayacaktır. Mevcut bu ihtiyaç sosyal yönlü, aynı zamanda iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmelikte yapılan değişiklikten de doğmaktaydı. İçerisinde nezih şartlarda dükkanlarımız, sosyal bir kompleks, sağlıklı bir iş ortamı, Sunarken altmış iki adet oto galericimize bir adet noter, bir adet kafeterya, bir adet oto ekspertiz, bir adet oto yıkama, berber, mescit ve ortak kullanım alanlarından ibaret olacak. Ve inşallah açık ihale usulüyle yine canlı yayında on beş Şubat'ta herkese açık şekilde meclis, e, salonumuzda canlı olarak ihalesi on beş Şubat'ta yapılacaktır.